Ya Rasim dur. Ama Rasim yedim. bakıyorum. Bende dur şu zaman. Allah hocaya cevap vereceğim ya. Hoca. Brandelli'nin Allah ben. ne diyorsun ya? Yasim. Yasim. Rasim ne diyorsun ya? Rasim ne diyorsun ya? Rasim. Rasim. özür dileyen de şerefsizdir. Değil oh, mi? Ya Rasim e ne diyorsun e ya? Rica ederim. Eğer rütü rütü gerektiriyorsa İnsanlık adına. Binlerce, on binlerce hakem seyrettim. Ben böylesini asla görmedim. Niye soykırım? Niye soykırım biliyor musunuz? Yaranlar mı kesildi Sizden rica ediyorum. Ey Türkiye ve sevgili program partnerlerim. 3-5 dakika bana izin ver. İnsanlık tarihi çok fazla soykırım görmüştür.

Geçeni, vücut dili adeta suç üstü gösterircesine bunu size sergiledi. Çok üzüldü eski bir olarak. O artık yok. Aradan 24 saat geçti. İstanbul Kadıköy'de bir hakem çıktı. Penaltı yok dedi. Arkasından penaltı verdi. Dünkü bacak, bugünkü göğüs. Peki o kim? Tolga Özkalta. 22 Şubat 1977 doğumlu. O da artık yok. Peki. Bize, size... Türk futboluna ve dünyaya bu utanç tablosunu yaşatan kim? Dün geceden bugünkü maça kadar kapalı kapılar ardında, kapalı telefonlar ardında hangi konular konuşuldu? Türkiye'de sadece iki büyük var? Yaz günah değil mi bugün katledilen, adeta bir soykırıma uğrayan Eskişehir'e? İşte Allah'ın sopası yok. Bir eski futbolcu, Beşiktaş'ın beşik eski milli futbolcu Zekeriya Alp. Türk hakeminin patronu yaptılar. Ve 24 saatte yaşanan olayların inanın o da açıklamasını yapabilecek. O da artık yok. 1948 doğumlu Zekeri Halif. Türk hakemliği maalesef öyle bir boyuta geldi ki hakemler ya istedikleri takımı kazandırıyorlar ya da istedikleri takımları son dakikada gol atınca Hooligan hakem tiplemesiyle vole vuruyorlar. Vay da. Geceden özür diliyorum hepinizden. Türkiye'deki beni seyreden, bizi seyreden, ya sivil seyreden yüz binlerce, milyonlarca genç yaşlı insanlardan. İki hakemin ve MHK Başkanı Sayın Zekeriya Alp'in üzerine çizdim. Hepsinden özür diliyorum. Eksik yapmışım. <laughs> Aslında Az yapmışım. Atalarımız ha? ne demiş? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. Ne demektir bu özdeyiş, bu atasözü? Önce kapının önünü temizle, sonra sokaktaki pisliklere laf yetiştir. Doğru kardeşim, Özgür Yankaya, Tolga, Şekeriye abi. Sizlerden özür diliyorum. Şu açıda. Sizi çizerken aslında Şimdi resimlerini burada yaptım. İki adamı daha çizmem lazım. Temsili. Aa, da da Ertem. <laughs> 1975 doğumlu. Sıva işiyle uğraşır. Onu da çiziyorum. O ya Yapmayın. bak bak. Allah Allah Allah. Ve bu. Şimdi yaptım. Sakın gülmeyin. Ya. Bu ne? Allah'a sığınma. Beşiktaş'ın... eski milli futbolcusu... Allah'a sığınma. Beşiktaş'ın eski milli futbolcu. önemli bir yer edinmiş. altın gibi kalbi var. <laughs> İstanbul doğumlu... Kapalıya aleminde... Aa, önemli, önemli bir isim sahibi olan... Sinan Egemen. O Ya hocam... Ya. Ben bu kadar karikatürcüyüm veya bu kadar ressamım. Ben bir Picasso değilim. <laughs> ben değilim. Bir şey söyleyeyim. Bunları ben çizdim. Erten. Resimlerini, üstlerini de ben çizdim. Resmi de ben çizerim. Ben Üstleri de ben çizerim. <laughs> bana ver, bana et, ver. Değil mi? Bana ver. Hocam. Ertem. Ben buradan. <laughs> ay. Türkiye'deki. <laughs> ay. Bütün. <laughs> doktorlara sesleniyorum. <laughs> tamam. <ay. gülüyor>